Dedim kaçtı.
Arife abla, şu an e, Artvin'e doğru gidiyoruz.
E canım. Evet.
Tamam mı? E, Ilgaz'dayız. Ilgaz'a yaklaştık.
Evet.
Samsun yolu Ilgaz'dayız. Şimdi şu anda senden sonra bir gün ablan bu e, videoyu izleyeceğini düşünüyoruz. Veya abin veya ben sonradan açtım.
Ha.
Şimdi e, yıllar sonra izleyeceğim, tamam mı?
Evet.
Sen şöyle bize bir hepimize bir, se- bir selam göndersene şeyde.
Allah Allah, bak şimdi.
Aha. Yani Mirvan ablamdan, ondan sonra e, İsmet abim mi, Torun abimi böyle dillendirerek
Evet.
Kardeşler.
hepimize tek tek böyle isimlerimizle bir selam göndersene.
Vay, güzel bir şeymiş. Nasıl yapayım böyle dedi ya. <laughs> Ay ay ay. Kendim e, şey yaparak mı? Hani kaset alarak mı sese alarak?
Alıyorum ben şu anda.
Aa öyle mi?
Aha.
Yapma ya. Niye böyle yaptın?
Sen
Öyle dedim mi ben o zaman konuşamam ki. Öyle.
konuşursun, konuşursun. Çok güzel konuşursun. Ya bunu kimse din- şey yapmayacak.
Evet.
Biz bize.
Hayır ondan değil. İnsan gerçekten bir e, hani bir destur çekiyor. Hani sanki bir e, ne, ne He.
Ben tabii ki arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi <laughs> öyle demeye gerek yok. Yani bir, biz ne yapıyoruz?
<laughs> Herhalde herhalde.
Şu anda e, Samsun yolundayız.
Evet.
Ilgaz'a yaklaştık.
Evet.
Ondan sonra e, iki araba gidiyoruz. Bir, bir arabada Naciye Hanım, yengem ve Torun abim var.
Evet.
Diğer arabada da biz varız.
Evet.
E, biz de burada dört kişiyiz. Nida Hanım.
yüz kırk diyor, yavaşla diyor.
E, tamam.
Talat var. Ben varım.
Ni, Nida Hanım, Tala, Talat ben varım.
Evet.
E, E- Eda Nur var. Bir de sen varsın.
Evet.
Şimdi bizi hani ne yaptınız, ne ettiniz bir getirin izleyelim dedikleri şeyleri hani e, bir video izlettireceğiz ya.
Ha, evet.
Böyle sevdiklerimize bir selam söyleyelim.
Evet, selam söyleyelim. Hem de diyelim ki ben yani selamdan çok şey söylemek isterim. Yani bir yere böyle gittiğim zaman, geziye gittiğim zaman güzel bir şey yaşıyorsam onu istiyorum ki keşke hani sevdiğim insanlar da, sevdiğim kişiler de bu, bu şeyi tatsaydı, bunu görseydi, burayı görseydi ya da şunu yeseydi. Ha keşke o da olsaydı.
Tabii önce önce şu anda aklımıza kim geliyor peki?
Evet. Evet. Efendim?
Kim geliyor? Öncelikle aklımıza kim geliyor?
Valla ben önce İsmet abim isterdim.
Ha ben ben tabii ki ben babam geliyor aklıma.
İsmet abim olmalıydı diye düşünürdüm. Ha yani kesinlikle.
Ha babam geliyor. Yani keşke babamla bir kere daha bu zevki yaşayabilseydik yani.
Ben e, biraz önce zaten içimden onu geçirdim. Dedim ki ah babacığım keşke ruhun hani hissetse. Ne mutlu olurdu şimdi bizle beraber. Biz de böyle aşkla istiyoruz. Yani böyle bir mecburiyet yok yani babam istiyor diye gidiyoruz diye bir şey yok. Gönülden akrabalarımızla beraber olmak istiyoruz. Memleketimizi gezmek istiyoruz ve çok mutluyuz. Bunun için özellikle zaman ayırdık, işte hayaller kurduk. Bunları bilmesini isterdim yani çok isteyerek e, gönülden gidiyoruz. Onu bilsin isterdim.
Evet.
Bir de gerçekten hani onunla yolculuk da çok keyifli. Yani babamı yanımızda bulmak çok güzel bir şey ama bir de onunla yolculuk iki kat daha e, keyifli oluyor gerçekten.
Lafını keseceğim de şu an Ilgaz sapağını, sapağını geçtik.
Sapağını geçiyoruz. Evet, evet.
Evet. Ilgaz sapağını geçtik.
Hepsi. Ama eskiden de burada mıydı acaba babamla bir, dedim ya benim bahsettiğim bir böyle bir yerde mola vermiştik, şeye gittik.
Samsun'da şurada bir cami var. Orası
Namaz, evet,
Burada cami
olabilir mi?
evet, cami, evet, evet.
var. Caminin şey, orada şeyde de oturmuş şey yemiştik.
Evet, evet, hatırlıyorum tabii ki babacığım.
Hatırlarsan. Ye, ye- yemek yemiştik.
Evet.
Ama bak İsmet abimi anman çok güzel oldu. Yani ben de isterim ki hakikaten İsmet abimle ve Hacer ablamla bak. Yani ben ben Hacer ablamı gezdirmeyi isterim yani hakikaten.
Bir de evet onu diyecektim yani. Evet.
Mirban ablayı götürdük bir kere.
Çünkü bir de çok fazla gelmiyor ya hani bir, bir hani mesela diyelim Mihriban ablamla şansımız olabilir. Ee, ama ablam da diyor ki lan diyor bir askere de çocuklarımız olsaydı da diyor hani onu görmeye giderdik bir yere bari diyor hani ziyaretine. Bir de Zeynep'i görmeye gitmiştik ki ondan çok mutlu.
Değil mi? Lan bak ben ben orada var ya, ben bir baba olarak yapmam gerekeni yapamadım ama e, ablam bir hala olarak öyle güzel bir jest yaptı ki şeye e,
Evet diyor ki iyi ki de gittim diyor.
Zeynep.
Zeynep'e böyle ayaklarına gül septi ya.
He.
Ya onu onu var ya hiç unutamıyorum ha.
Ay canım ablacığım benim ya. O da benimle çok daha farklı duygularını paylaştı, eksikliklerini söyledi ama bence biz eee, düşün, hani o an düşünemiyoruz. Yoksa gönlümüz hep o aklımızdan geçen şeylerin fazlasını yapmakta aslında.
Evet.
Bu samimiyetimize hepimiz inanıyoruz.
Aynen.
O yüzden her, hiçbir e, kardeşlerin birbirinden şeyi yok.
Yani bu buradan o zaman e, kapatayım ya. Bir selamımızı iletiyoruz.
Evet şekerim. Ablama da sevgilerimizi, selamlarımızı.
Mirban ablama canı gönülden selamlar.
İnşallah bir gün böyle bütün kardeşlerin bir arada olduğu bir başka tur yaparız.
Evet.
Allah fırsat verir inşallah.
Ne güzel olur Nida şey e, Arif abla değil mi kız?
O o hayal. Evet. Evet, neden olmasın? Güzel olur.
Vallahi ya çok güzel olur.
Belki beraber bir gap yaparız yani.
İsmet abime kucak dolusu selamlar.
Evet.
Torun abim zaten bizimle şu anda.
Evet. Hacer ablam.
Hacer abla seni de çok seviyoruz. Unutmadık, seni anıyoruz.
Evet.
İnşallah bir gün seni özellikle seninle geleceğim inşallah Hacer abla.
Ben de ablamı gezdirmek istiyorum.